Video Öğren YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Final Cut Pro derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu Adjustment Layer. Adjustment Layer nedir, ne işe yarar, nasıl kullanırız bunu anlatmaya çalışacağım. Şöyle başlayayım. Adjustment Layer'a baktığımızda kelime anlamı olarak layer katman anlamına geliyor. Adjustment da ayarlamak anlamına geliyor. İkisini bir araya getirdiğimizde tahmin edebileceğiniz gibi ayarlanabilir katman olarak kullanıyoruz biz Adjustment Layer'ları. Layer'lar, bakın burada gördüğünüz her bir video bir layer'dır. Yani bir katmandır. Bunun üzerine attığımız herhangi bir yazı yine bir katman olarak geçer. Bunun altına bir ses videosu atarsak bu bir katman olarak geçer. Yani bunların hepsi birer katmandır. Peki adjustment layer nedir? Adjustment layer da boş bir katmandır. İçinde video görüntüsü, ses ya da efekt hiçbir şey olmayan boş bir katmandır. Ve biz bunun üzerinde bazı ayarlamalar yaparız. Bu ayarlamaları nerede yaparız, nasıl yaparız? Bunları anlatacağım. Fakat başlamadan önce şunu söyleyeyim. Final Cut kurulumunda layer'la gelmez. Yani Final Cut'ın kendi içinde adjustment layer yoktur. Bunun için de videonun açıklamasına bırakacağım linkten benim sizle paylaştığım layer'ı indirebilirsiniz. Layer'ı indirdikten sonra yapmanız gereken şey şu. Layer'ı indiriyorsunuz. Kopyalıyorsunuz indirdiğiniz yerden. Türkçe kullananlar için bu adımları takip ederlerse devam edebilirler ama ben İngilizce kullandığım için bu şekilde anlatacağım. Go, Home, buradan Movies sekmesine gidiyorum. Bu klasörde Motion Templates'i açıyorum. Titles'ın içine buraya yapıştırıyorsunuz indirdiğiniz dosyaları. Onlar da ben de burada Layers Pack olarak gözüküyor. Burada farklı layer'lar var. Ancak ben size bir tanesini paylaşacağım ve o sizin için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bunu Final Cut kapalı iken bu klasörün içine bırakın bu dosyayı. Final Cut programımızı ondan sonra açın. Yoksa Final Cut hemen bu dosyayı görmeyebilir. Tekrar dönelim Final Cut'a. Evet. Şimdi Final Cut'ta Adjustment Layer nedir, ne işe yarar, nasıl kullanırız onu anlatacağım. Burada gördüğünüz gibi timeline'da bazı videolarım var. Bunları timeline'a oturtturayım. Bunu Shift Z ile yaptım. Bir tane layer atacağım. Bakın layer dosyasının içinden sizinle paylaştığım layer'ın aynısını atıyorum. Gördüğünüz gibi layer bir katman olarak geliyor.
Bunu iki video için kısaltıyorum. Şimdi ben bu videoda bir değişiklik yaparım. Yani rengini değiştirebilirim, boyutunu değiştirebilirim, açısını değiştirebilirim. Bir sürü değişiklik yaparım. Fakat aynı değişiklikleri bir sonraki videoda da yapmak istiyorsanız bunun için işte biz Adjustment Layer'ı kullanıyoruz. Hemen bir örnek vereyim. Burada Adjustment Layer'ı seçtim. Video kısmına tıklıyorum. Bakın burada aynı video özellikleri gibi Adjustment Layer'ın da özellikleri geldi. Şimdi örneği daha rahat anlamanız için bunu kısaltıyorum. Adjustment Layer seçiliyken bakın Scale'den Adjustment Layer'ı büyüttüğümde bu yaptığım uygulamayı birebir aşağıya videoya aktarıyor. Bakın ben videonun scale ile hiç oynamadım. Gördüğünüz gibi o %100 olarak duruyor. Fakat Adjustment Layer'da Scale'de büyüttüğüm için videoyu aşağıda direkt yansıdı. Şimdi V'ye basıyorum ve bunu deaktif hale getiriyorum. Bakın aradaki farkı göreceksiniz. Aradan layer'ı kapattığımda onun etkisi gitti. Şimdi tekrar aktif hale getiriyorum. Peki bu yaptığım değişikliği birebir yandaki videoya da uygulamak istiyorsam o zaman yapacağım şey çok basit. Layer'ı bir üstteki videoya taşıdım. Bakın orada da zoom yaptı. Şimdi bunu tekrar deaktif edeyim. Bakın normalde video böyle. Fakat araya adjustment layer girince ve ben üzerinde bir değişiklik yaptığımda gördüğünüz gibi aynı değişikliği bir sonraki videoya da taşıdı. Burada da bu şekilde bakın hemen burada video aslında böyle. Buraya taşıdığımda videoda zoom yaptı. Tekrar kapatalım. Gördüğünüz gibi aslında video böyle. Peki Adjustment Layer'ı başka nerelerde kullanabiliriz? Örneklerle devam edelim. Mesela ben bu videonun üzerinde bazı renk oynamaları yapmak istiyorum diyelim. Renk oynamaları için buradan renk paletimi açıyorum. Bu menüde herhangi birini seçebilirsiniz. Ben Color Wheels'i seçeceğim. Dedim ki Highlights, parlak alanları biraz kısalım. Ve gölgeleri de birazcık kısalım. Böyle bir sonuç elde ettik. Şimdi bu yaptığımız değişikliklerin aynısını bu yan klibe de taşımak istiyorum. Bunu Layers'la yapmak kolay. Ancak daha önceki derslerde hatırlatmak isterim, anlatmıştım. Bunu yapmanın bir yolu daha var. Değişiklikleri yaptığım klibi seçiyorum. Command C'ye basıyorum. Yan klibe geçiyorum. Command Shift V'ye basıp burada Color Wheels, yani yaptığım değişiklikleri, efektleri buraya taşı dediğimde bakın gene buraya da taşımış oluyor.
Fakat ben bu yolu tercih etmiyorum. Çünkü niye? Burada iki tane klip var ve bunu yapmak kolay. Eğer çok fazla klip olsaydı kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, bu birazcık zaman alacaktı. Onun için ben burada yaptığım değişiklikleri sileyim. Üzerine bir layer atayım bunların. Şimdi bu sefer aşağıdaki klibi seçmiyorum. Layer'ı seçiyorum direkt. Renk paletim gene açık. Buradan Color Wheels'i seçiyorum. Demin yaptığım gibi parlak alanları birazcık kısıyorum. Gölge alanları da birazcık kısıyorum. Videonun genelinde bir parlaklık varsa onu da birazcık kısıyorum. Bakın bu sefer iki videoya da etki etmiş oldu. Nasıl etki etmiş oldu? Hemen bunu tekrar V'ye basıp deaktif hale getirelim. Bakın video aslında böyle ama ben layer üzerinde değişiklikler yaptığım için o aşağıya bu şekilde yansıyor. Aynı şekilde bu videoda da öyle. V'ye basarak kapattım. Açtığımda, yani aktif hale getirdiğimde gördüğünüz gibi aşağıya bu şekilde yansıyor. Bu şekilde renkleri tamamını değiştirebilirsiniz. Bir sürü aşağıdaki videonun üzerine layer atarak. Başka ne yapabiliriz? Onu anlatayım. Mesela burada videomuz akıyor ve ben bu videonun üzerinde zoom yapmak istiyorum belli aralıklarla. Layer'ımı aldım. Küçülttüm. Yine timeline'a oturtalım. Şurada küçülttüm diyelim. Video özelliklerine geldim. Scale ettim. Bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bakın. Oynatalım videoyu. Gördüğünüz gibi o özellikleri aynen oraya da taşıdığı için, layer üzerindeki o scale özelliğini oraya taşıdığı için siz istediğiniz aralıklarla onu zoom yapabilirsiniz. Diğer türlü onu şöyle yapmak gerekirdi. Bunları silelim. Burada bunu keseceğim. Burayı keseceğim. Burayı keseceğim. Burayı keseceğim. Ve bunları tek tek büyütecektim. Buraya da gelecektim. Bunu da büyütecektim. Onunla uğraşmak yerine gördüğünüz gibi layer'la bunu kolayca halledebiliyorum. Ayrıca burada şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Bunu siliyorum. Bunu da bir bilgi olarak vermek istiyorum size. Bunu hatırlarsanız örnek verirken Command C, Command V yaparak yapıştırdım. Bunu yapmanın kolay bir yolu daha var. Klip seçiliyken alt tuşuna basıyorum. Mouse'umla sol klikle tutup buraya çektiğimde onu duplicate iki hale getirip bir tarafa aynı özelliklerde atabiliyor. Bu aşağıdaki layer'ların tamamı için geçerlidir. Bakın bu klibi de seçtiğimde alt tuşuna bastım. Mouse'umla klikledim, çektim. Aynı klipten bir tane daha oldu gördüğünüz gibi.
Bunu her şeye yapabilirsiniz. Evet, layer'ları başka nerede kullanabiliriz? Devam ediyorum. Bir örnek daha vereceğim. Adjustment layer'ımızı bunun üzerine attık. Şimdi ben istiyorum ki videonun altında üstünde siyah kaş olsun. Normalde bunu, şimdi bunu deaktif edelim. Bunu yapmanın bir yolu neydi? Buradan geliyoruz. Crop kısmından yukarıdan, hatta şöyle yapalım. 100 piksel, 120 piksel diyelim. Aşağıdan da 120 piksel kıs. Şimdi bakın burada kıstı ama bütün videolarda yapmıyor bunu. Çünkü niye? Hepsine tek tek uygulamam gerekiyor. Onun için bunları sıfırlıyorum. Bunu aktif hale getireyim. Şimdi Adjustment Layer'ın üzerinde bunu 120 yap, alttakini de 120 yap dediğimde bakın bu sefer Adjustment Layer sayesinde bu alttaki ve üstteki siyah kaşı bütün videolara atmış oldum. Evet, son örnekle Adjustment Layer anlatımını bitiriyorum arkadaşlar. Bu örnekte yazıları kullanacağız. Bakın baştan bir başlatayım. Birer saniyelik 3 tane yazı var aşağıda. Final Cut Pro yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları büyütmek istiyorsam eğer bildiğiniz gibi bunu seçeceğim. Geleceğim. Buradan size'ını değiştireceğim. Tekrar bunu seçeceğim. Geleceğim. Buradan size'ını değiştireceğim. Böyle uğraşmak zor. Bunları geriye alalım. Onun yerine ne yapıyoruz? Adjustment Layer'ı alıyorum. Yazılar kadar kısaltayım. Geldik. Bunlarla hiç uğraşmıyorum. Adjustment Layer'ı seçiyorum. Adjustment Layer'ın video özelliğine geliyorum. Burada scale yaptığım zaman bakın final yazısı büyüdü. Hatta bunu isterseniz 400'e kadar geliyor ama 700, 800, 1000 bile yapabilirsiniz. Yani fark etmez. Bakın hepsi büyüdü. Mesela bunların hepsinin topluca yerini değiştirmek istiyorsunuz diyelim. Hepsi ortaya geldi bakın. Hepsi aynı yerdeler. Niye? Çünkü üzerlerindeki layer'a biz bunu atadık. O da onları aşağıya aktardı. Yani aşağıya yansıttı. Gördüğünüz gibi hepsiyle tek tek uğraşmak yerine kolaycana hepsini aynı özelliği bir anda uygulamış olduk. Bir örnek daha vereyim. Mesela dedim ki bunun açısını da 25 derece yap. Bakın 25 derece yaptı. Tamam. Şunu da yapabilirsiniz. Burada layer'ı seçersiniz. Buradan ve buradan kesersiniz. Bunu sildiğiniz zaman bakın Final Cut küçüldü Pro. Bunu her şeyin üzerinde uygulayabilirsiniz. Burada yapamayacağınız şey şu yalnız. Yazıların rengini değiştiremezsiniz. Yazının rengini değiştirmek için mecburen gelip buradan Özelliklerine gireceksiniz. Text dosyasının face kısmına geleceksiniz ve buradan rengini değiştireceksiniz. Bunu yazılarla ilgili bölümde zaten anlatmıştım. Ama yazının büyüklüğünü, küçüklüğünü, kaç derece açıyla yatacağını hepsini tek seferde değiştirme şansınız var. Ben kolaylık olduğunu düşünüyorum. Farz edelim ki aradan sildik. Layer'larla çalışmak çok kolaydır. Bunu tekrar uzatabilirsiniz. Bakın aynı özelliklerle tekrar geldi. Gördüğünüz gibi. Umarım Adjustment Layer işinize yarar. Benim çok işime yarıyor. Çoğu yerde özellikle bu tarz yazılarla uğraşırken hepsiyle tek tek vakit kaybetmemek için çok zaman kazandırıyor. Umarım size de zaman kazandırır. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.